HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, dezenformasyonla mücadele yasa teklifini sansür yasası olarak niteledi. Gergerlioğlu teklife karşı direnişlerini sürdüreceklerini söyledi.
Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeleri devam eden dezenformasyonla mücadele düzenlemesini eleştirdi.
Sansür yasasıyla ilgili direnişimiz devam ediyor. Parti olarak da devam ediyor. Ve biz halkımıza da buradan söz veriyoruz. Biz bu direnişe devam edeceğiz. Muhalefetimize devam edeceğiz. Bu yasayı kabul etmiyoruz. Sonuna kadar da meclisteyiz.
Gergerlioğlu, başörtüsü konusunun kapanmış bir yara olmadığını söyledi.
Sayın Meral Akşener bu konunun kapanmış bir yara olduğunu söyledi. Biz kesinlikle kapanmış bir yara olduğunu düşünmüyoruz. Bir an evvel başörtüsünden başka bir konunun içinde olmadığı bir anayasa değişikliği yapılmasını CHP ve AK Parti yetkililerine söylüyoruz. Biz parti olarak da bu konuda yasal ve anayasal değişikliklere hazır olduğumuzu söyledik. Partiler olarak iş üretelim, siyaset üretelim, çözüm üretelim.